İyi günler arkadaşlar. Hatırlarsanız geçen videomuzda size basit yoldan nasıl web sitesi kurulur onu göstermiştim. Küçük subdomainlerle kendinize özgü web sitenizi oluşturduk. Tabi isteyen bunları şöyle de yapabilir. Mesela bizim kurduğumuz nasıldı? Örnek-10.besaba.com'du. Bu seferki daha bize özgü. Hani facebook.com'du, google.com gibi. Mesela size benim yaptığım küçük örnek bir siteyi göstereyim. Haberselfie.tk. Bunu .com da yapabilirsiniz. Tabi paralı bunlar. Hani o kadar para değil. Yıllık 200, hani 20 TL falan bir şey. Tekrardan Hostinger adresimize giriş yapıyoruz. Burada ek bir sitemiz daha var. Burada size alan adı veriyor bedava. Hani subdomain değil, normal bildiğimiz .tk nokta şey şuydu buydu. 5 tane var zaten. Dot.tk, biz tk alacağız. Siz istediğiniz freenom.com var. Oradan istediğiniz 5 tane var. Hani istediğiniz değil de işte şurada alabilirsiniz. Mesela biz buraya ne diyelim? HD Haber Selfie 10 diyelim. Haberselfie10.tk. Benim Haberselfie TK var zaten burada. Haberself de var, onu da almıştım. Kıs kıs kıs. Burada alan adı var gördüğünüz gibi. Burada yeni alan adı kullan. Bu alan adı yönlendirden o noktayı çıkartıp DNS kullan bölümüne tıklıyoruz ve burada .tk DNS hizmetleri var gördüğünüz gibi. Onun yerine size özel DNS adresinizi kullanacaksınız. Sunucu adları, IP adresleri. Bunu sağlamak için tekrardan aynı işlemleri kullanacağız birinci videodaki. Ama bugün ben yapamam çünkü günde bir kere bir tane yapılabiliyor. Buradan alan adınızı giriyorsunuz. Şu alan adınızı. C, CTRL V. Tamamdır. Şifre oluşturuyorsunuz. Devam et, devam et. Şuydu, buydu, buydu. Zaten yapmanız gereken tek şey devam et. Ben robot değilim, devam et. Geçenkinin aynısı. Sonra direkt hatırlarsanız şuraya çıkıyordu. Bu geçenkiydi. Mesela bu sitenin, bu hostingin haberself10.tk'ya ait olduğunu düşünelim. Gördüğünüz gibi burada bilgiler var. Detaylar, başlangıç, yükselt falan filan. Detaylar bölümüne tıklıyoruz. Detaylar. Burada IP ve sunucular var. 4 tane verilmiş. Bize sadece 2 tanesi gerekiyor. Bunları kopyalayıp yapıştıracağız buralara.
İşte hani tamamdır. Ya da yok, ben sizin kafanız karışmasın. Ben direkt yapayım. Bunları da kopyalıyoruz. Sanırım anlamışsınızdır. Tabii bir sunucu sadece bir kere kullanacak. Hani iki kere aynısını kullanmayın. Kabul etmez zaten. Öyle bir şey olmaz aynı şeyden. Tamamdır. 3 ay, bunu 12 ay yapalım. Siz ne kadar isterseniz. Buraları büyük harfle yazsak hoş olur. Çünkü ben ne zaman küçük yazsam olmuyor. Hani ilk yaptığımda korkmuştum hatta. İlk böyle hani ilk yapmaya çalıştığım zamanlarda. Kaydol yapıyoruz. Buradan Facebook adresimizle bağlantı yapmamız gerekiyor. Yani Facebook ben yapmıyorum çünkü yapmak istemiyorum. Siz yapın, ben yapmıştım zaten daha önce. Yapar yapmaz direkt kabul ediliyor. Fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Paylaşırsınız en fazla. Fazla bir şey yok. Sonra burayı kapatırsınız. 24 saat içinde onaylanacaktır zaten. Hani en fazla 2-3 saat sürer. Sonra geçen videoda yaptığımızın aynısının tıpkısını burada da yapıyoruz. Otomatik web sitesi yükle ve WordPress bitti. Ve karşınızda böyle bir şey çıkar. Tabii bunları ben HTML ile yazdım. Hani direkt bunları böyle vermiyor size, ham olarak veriyor. Şunlar falan yok. Hani bunlar sadece taslak olarak veriyor. Haberleşek boş, boş masa üst taraf, yan taraf boş, alt taraf boş, şuralar boş, her yer boş. Buraları siz dolduruyorsunuz. Tamamdır. İşte burada otomatik yükleyici. Buralarda size başka göstermek istediğim para kazan bölümü var. Para kazan bölümüne hiç uğramayın bence. Çünkü çok saçma ve şöyle bir sistemleri var. Şöyle diyorlar size. Bunlar zaten bizim para verdiğimiz para az. Bir kişiye şu kadar şu kadar dolar veriyoruz. Şu küçücük bir para veriyorlar. Millet topluyor topluyor 1 dolar oluyor. 1000 kişi 1 dolar topluyor. 1000
CoastToCoastMixtapes.com.
Lan ödüm patladı lan. Neyse 1000 dolar oluyor. 10.000 kişi topluyor. 10.000 dolar oluyor. Hani bunlar böyle kazanıyor. Siz buraya girmeyin bence. Burada dosya yöneticisi var. Mesela biz girelim. Tabi bunun yoktur. Muhtemelen yüklemek zorunda kalacağız. Türkçe yükleyeceğiz.
O 6 saat olmuş, güzel. Daha bir sürü şey anlatırım size. Evet, yüklendi galiba. Dosya yöneticisi. Burası alana giriş yapıyoruz. Hani yüklemiş ol. Bakın burası WordPress. Hani şu an sitenizin içindeyiz. İsterseniz birkaç şey deneyelim. Kodbul.org adresinden bir site indirelim. Yazılım, reklam, hazır site. Web şablonları. Ön izleme, bedava şablon, siyah şablon. Kod al diyelim. İşte gördüğünüz gibi burada bir kod geldi. Bu kodu kopyalıyoruz. Hani siz eğer kendinize özgü bir web sitesi yapmak istiyorsanız, hani ben WordPress'ten yapmak istemiyorum, kendim yazacağım, kendim oluşturacağım, kendi hayal gücümü kullanaraktan bir web sitesi oluşturacağım diyorsanız, bunu ancak HTML kodlarıyla falan yaparsınız. İşte PHP kodlar. Fazla gereken bir şey yok zaten bunlar için. Kopyala yapıştır yaparsınız en fazla bilmeyenler için. Bilenler için de zaten burada anlatmıyor olurdum. Hani biliyorsanız niye izliyorsunuz ki zaten. Hani farklı kaydet. Site nokta HTML yapıyoruz. Bu internet tarayıcısını açıyor. Bunu alıp eğer olduysa tabii ki de site gözükecekse buraya atıyoruz. Attı mı? Atacak inşallah bugün. Ha, galiba bunu attı. Sanmıyorum, dosya bile değil ya. Niye atmıyor ki? At hadi, alın hadi at. Ha, attı. Evet, aç diyoruz ve gördüğünüz gibi sitemiz böyle oldu. Hani bak görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Ha. Ha. Şey yapmışlar. Yönlendirme linki yapmışlar. Park. Neyse. Siz o yönlendirme linkini bulur. Muhtemelen çıkartırsınız oradan. Hani gördüğünüz gibi kendi sitenizi de oluşturabilirsiniz buradan. Hiçbir şey yazmadan bunu siliyorum ben. Tamam. Bir bakalım başka anlatılacak ne var. Buraya geçelim. Zaten hiç para kazanamadık. 2 saatte kim ne kazanır? Kodbul çok güzel bir yer bence. Her istediğinizi buradan bulabilirsiniz. Hadi be oğlum hadi. Bakayım. Oha da ha 90, %90. Buradan bunlara hiç girmenize gerek yok. FTP programıydı, şuydu buydu. Hiç uğraşmayın bence. Direkt Hostinger'ı kullanın. Hani hiç otur yok host'tu şuydu buydu şu siteydi. Hiç uğraşmayın. Direkt gelin Hostinger sitesinden kendinize düzgün bir web sitesi kurun. İsterseniz Turkish Shot mıydı? Nerede? Neydi hatırlamıyorum. Bir tane site vardı. Oradan da parayla .com alabilirsiniz. Bu size şeyi anlatmadım. Tabii ki de hani size bedava verdiği Hostinger günlük en fazla 200-300 tık alır. Hani bu 200-300 tık da şuna işte hani hiç para kazanamazsınız daha doğrusu veya düzenli bir hani ilişkiniz olmaz şeyle, kullanıcılarla, tabii müşterilerle. Bunu arttırmak mümkün tabii ki de. Nasıl arttırılır? Ana sayfa var. Ana sayfaya gidelim, tabii buraları kapatırım. Kontrol paneli. Bakın burada web sitesi kur, yükleyici, para kazan bölüm var. Para kazan bölümüne tıklıyoruz. Premium hosting kazan. Burada gördüğünüz gibi referans bölümü var. Hani buradan da girebilirdik. Niye ben şey yaptım? Referans müşterileri. Premium'dan hani daha demin görmüştük, bedava, premium ve business vardı. O business değil de premium host'u şu aktif referanslardan üçünün aktif olmasıyla yapılıyor. Hani kendinize site kurun. Şu referans linkinden bilgi verilmiş zaten buralarda. 3 taneye size bedava hosting veriyorlar. Ve bu hostinglerin fiyatı bayağı pahalı. 600 dolar falan ediyor. Hani iyi bir alırsanız 4 milyar da oluyor. Hani 4 milyar da bir şey olmuyor. Hedefler var. Hedeflerden zaten siparişinizi veriyorsunuz. 2-3 gün içerisinde onaylanıyor. Mesela bakın, ücretsiz premium hosting planı. Benim bir yıl daha yetecek var. Yani öbürleri de artık hangi yıl olur bilmiyorum. Zaten bir ay boyunca en fazla 1,5 hafta sürer. Buradan 100 dolar da kazanabilirsiniz falan filandı. Başka ne var? Analiz ettirebilirsiniz. Her türlü şeyi yaptırabilirsiniz. Kolay yoldan yapılıyor zaten her şey. Benlik bu kadar arkadaşlar. Umarım aklınızda soru kalmamıştır. Eğer kaldıysa yorum atmaktan çekinmeyin. Cevaplarım. Benim için sorun olmaz. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler. Görüşürüz.